Buyurun abiler. Abilerim, beraber düşmanlarımıza savaşırken mahallemizdeki bu olay bizi geriyor. Biz elimizi taşın altına koyacağız ki gençler de buna uymak zorunda kalsın. Neticede Resul abi, sen Halit abimle yılların arkadaşı değil misiniz? Kurban olayım abi, bu iş de size düşüyor.
Biz de aynı düşünüyor Onur. Ama gençlere engel olamıyor ki. Sanki gözlerine kan bürümüş. Biz yapıyor, onlar yıkıyor. Biz yapıyor, onlar yıkıyor.
Biz de büyükler olarak.
Murat. Allah'ıma bin şükür. Murat. Ah, Rabbim şükürler olsun. Yavrum. Allah'ıma bin şükür. Allah'ıma bin şükür. Murat, Murat gözünü açtı. Rabbime şükürler olsun. Murat iyileşecek. Ah Rabbim sen nelere kadirsin. Suat, Suat nerede? Arayın ona da haber verin.
Dur ana ben arayayım.
Suat cevap vermiyor ana.
Mahallededir ya o.
He ana, biz üstümüzü değişmeye gideceğiz, orada bakarız.
Tamam. Çok şükür, çok şükür.
Gözün aydın ana.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Rabbim.